Merhaba arkadaşlar. Yarın bazı öğrencilerimiz teşekkür ve takdir alamayacak. Aslında bunun videosunu dün akşam çektik ama bazı arkadaşlarımız konuyla alakalı yanlış anlaşılmalar olmuş. O yüzden yine bu videoda aslında sizlere birkaç daha açıklama yapacağız. Abone olup videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız ve beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi biz sizlere dün akşam dedik işte bazı arkadaşlarımız takdir teşekkür alamayacak. Evet. Bu arada videoyu da en az 50 beğeni bekliyoruz. Şimdi şunu söyleyelim. Evet, bazı arkadaşlarımız takdir teşekkür alamayacak. Bazı arkadaşlarımız demiş ki hocam benim devamsızlığım 4,5 gün, ben teşekkür veya takdir alır mıyım? Arkadaşlar 4,5 günde alırsınız. Önemli olan, bakın 5 günde de alırsınız. Önemli olan 5,5 gün olmaması. Yani siz 5 günde de takdir teşekkür alabilirsiniz ama 5,5 gün, bakın yarım gün dahi geçik olsa 5 günü alamıyorsunuz. İsterseniz ortalamanız 90 olsun, 95 olsun. Bununla birlikte yine ortalamanız isterse 90 olsun, 95 olsun, herhangi bir ders fark etmez bu. En kolay dediğimiz beden dersi de olsa 50'nin altında olursa o ders, herhangi bir şekilde bir dersten kalırsanız takdir veya teşekkür alamıyorsunuz. Bunu sizlere söyleyelim. Bununla birlikte kanalımızda bir de çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe de kanalımıza üye olan arkadaşlarımıza yapacağız. Yani kanalımızda öğrenci üyeliği var. Yaklaşık 5 TL o da katıl butonundan. Üye olan arkadaşlarımıza da yine oradan çekiliş yapacağız. Ne çekiliş olacak? Bir burs çekilişi, işte veya bir yani kitap çekilişi, okuma kitabı, test kitabı vesaire. Yine bu burs olabilir, öğrenciye para verebiliriz. Bu konuyla alakalı katıl butonundan üye olduğunuzda göreceksiniz zaten ayrıntıları. Biz üye olan arkadaşlarımıza videoyu çekeceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşürüz.